Merhaba arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Bugün takas yapmaya çalışacağız. Az önce burada bir tane takas vardı. Yeni gelen şöyle mor Dolphy diye bir şey vardı. Ondan veriyordu. Teki kit istiyordu. Ben veriyordum ama olmadı. Tam verecekken oyundan çıktı. Sizce Dolphy güzel mi? Bugün e, pet takas yapmaya çalışacağız. Sesim çıkıyor mu bilmiyorum. Tekrardan söyleyeyim. İnşallah sesim çıkıyordur. Partilere gitmeye çalışalım. Bunu böyle koyalım. Gerçekten çıkıyor mu şu an bilmiyorum. Dolphy almaya çalışacağız bugün. Tekrardan mı söylüyorum bilmiyorum. Bu benim kaçıncı e, uzun videom bilmiyorum. Şurada gördüğünüz şurada vardı mor bir şey Dolphy diye. Burada bin on dokuz elmas yaptım. Çok mutluyum şu anda. Gerçekten çok mutluyum ama. İnşallah sesim çıkıyordur ya. Hayır, teşekkürler diyor. Ben ayıcık almaya çalışacağım. Bir de Dolphy almaya çalışacağım. Bakın yeni gelen bir şeyler var mı? Burada nasıl yaptın diye sorarsanız ben hiç elmas harcamıyorum, biliyor musunuz? Bir aralar harcayacaktım ama sonradan e, dedim ki ben elmas yaparım dedim. Ben neden harcayayım ki dedim. Yeni şeyler gelirse onlardan alırım dedim. Ben bunun saçından çok istiyorum. Neyse, burada yeni gelen bir şeyler yok. Melodi atalım. Paylaşımcı ayıcık. Merhaba. Paylaşımcı ayıcık var mı diyeceğim.
Paylaşımcı ayıcık. Oh, çok güzel. Herhangi bir kart seç. sıfır dört. İnşallah kabul eder. dört tane vereceğim. Bir tane isterse bir tane de vereceğim. Herhangi bir kart seç. Bir. Teşekkürler dedi. Okey. Sesim çıkıyor mu hiç bilmiyorum şu an. İnşallah çıkıyordur. Çok tedirgin oluyorum böyle. Birazdan annem gelebilir. Çekikiti çıkarmayacağım. Bu arada ben e, gri kediyle gittim birlik ayıcı aldım. Çünkü ben ben de uzun zamandır gri kedi var. Zaten gri kediyi de e, yani tekrardan alabilirim diye düşünüyorum. Şu an benim en değerli petlerim hangileri acaba? Bu, bu, hey, bu, bu, Birlik ayıcı, Joker Zaktos ve Tilki Kiti. Bir de şu yeni gelen şey. Bir de bunlar. Bu bir de ben bunu pek sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum. Yani onlara çekiliş mi yapsam? Evet ya, çekiliş yapayım. Zaten ya da e, bir takipçime verebilirim. Neyse. Hiç kimse takas atmıyor. Çıldıracağım. Ayıcık vermiyorum bu arada. Herhangi bir kart seç. Ben bunu koymamalıydım. Olamaz. Neden koydum onu? İnşallah görmemiştir. İnşallah. Ne ama gördüyse yanarım ben. Gerçekten yanarım.
Herhangi bir kart seç. Lütfen görmemiştir değil mi? Görmedi değil mi? Görmedi. Yok, görmedi, görmedi. Görmemiştir. Yok. Görmez. Ya ben niye takas yapamıyorum ya? Eskiden çok güzel takaslar yapıyordum. Minik petlerim bir sürü vardı. Burada ben de telefon şeyiyle oynuyorum. Burada bir tane tutma yeri var. Yine bekleriz. Ha yine diyor. Tekrardan yap diyor. Böyle gidiyoruz. Herhangi bir kart seç. Ne seçecek ki? Görmedi herhalde. Gördü mü? Yine dedi. Yaptım tekrardan. Hadi. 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 Herhangi bir kart seç. Hadi. Ya gitti, bu nasıl bir şey ya? Ya Dolphy, Dolphy, Dolphy. Dolphy istiyorum ben. Dolphy, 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 Dolphy. Dolphy, Dolphy, Dol, Dolphy, P, P, P. Dolphy. Dolphy, lütfen. Ay, ne oluyor ya? Bir de ben şu ayakkabıları almayı deniyorum. Deniyorum, olmuyor. Büyük olanı öldürüyorum sürekli. Pötürcükleri ama gelmiyor bana. Ya bu ne, herkesin ayıcığı var ya. Bu ne ya? Joker sadık dost bende var. Joker var. Joker, Joker. Joker var, Joker. Ne Joker? Artık istiyorum takas. Ya vallahi gerçek değil bu ya.
Joker, Joker. Vallahi var. Ya gerçek değilse niye Özgüç T V takas yazıyorsun yani ya? Niye yazıyorsun ki yani? Gerçek değilsin. Biliyorum. Hayır, istemiyorum. Tilki. Ay yok, tikiymiş. Tik yazıyormuş. Ben tilki diye anladım ya. Gözükmüyor tabi oradan yazı. İstemiyorum, takas atma bana. Melis. X X Melis. X X. Merhaba. Merhaba. Günaydın. Nasılsın? Ya bunlar niye pet koymuyor ya? Ya anlamıyorum ki niye. Ha, Dolpi. Dolpi, dolpi, dolpi. Dol, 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 pi, pi. Dolpi. Dolpi. Sesim geliyor mu? Kime diyorum? Hadi. Dolpi, dolpi, pi. Dolpi, dolpi, dolpi. Yeni gelen mor. Yeni gelen mor. Sen ne diyecek? Herhangi bir kart seç. sıfır iki. Oh, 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 oh. sıfır, sıfır iki. Herhangi bir kart seç. Bu. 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 Ve bu. Herhangi bir kart seç. sıfır iki.
E ne oluyor ya? Neyse, o orada dursun bari. Peri kedi alacağım. Peri kedi, peri kedi, peri kedi, peri kedi, peri kedi, peri kedi. Bu ne ya? Remix yapıyor gibi. Herhangi bir kart seç, peri kedi. Herhangi bir kart seç. Bu. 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 Bitti. Herhangi bir kart seç. Ne seçeceksin? Şu an bekliyorum. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Oyunun sesi de geliyor olabilir. İnşallah geliyordur sesim. Fluff. Um, hayır, benim bitti diyeyim. Var ama benim bitti diyeyim yani vermek istemiyorum. Bitti. Benim bitti. Eh. Bu onaylı, tamam. Yok, vermedi. Neyse. Koca kötü kurt. Herhangi bir kart seç. sıfır iki. Herhangi bir kart seç. Ne? Ne? Sola gergedan mı? Hayır. Şimdi dışarı çıkıp bay bay mı? Dolpi alayım. Bir almak istiyorum. Deneyeceğim. Mor yeni gelen. Mor yeni gelen. Herhangi bir kart seç. sıfır iki.
Yemek yiyeceğiz.
Tamam. Tamam git.
Zaman kalmadı.
Git.
Sende var ki. Mor, sarı.